Eğer çok düşünmeyi sevmiyorsanız ama yine de kendinizi hayallere dalmış buluyorsanız, bilinçaltınız kesinlikle kontrolü ele geçirmiştir. Gelin, bilinçaltının gizemli dünyasını da dış yapalım. Bilinçaltınız sessiz bir ortak gibidir. İpuçlarını sessizce toplar, anıları depolar ve siz dikkat etmeseniz bile dünyayı nasıl gördüğünüzü şekillendirir. Mesela, hiçbirisi hakkında içgüdüsel bir hisse kapıldınız mı? Ya da yıllardır duymadığınız bir şarkının sözlerini hatırladınız mı? İşte bu, bilinçaltınızın iş başında olduğunu gösterir. Her saniye tonlarca bilgiyi, renkleri, sesleri, hatta minik yüz ifadelerini filtreler. Böylece bilinçli beyniniz aşırı yüklenmez. Ama aynı zamanda neyi fark ettiğinizi, neyi görmezden geldiğinizi ve hatta nasıl hissettiğinizi de etkiler. Yani bir dahaki sefere ani bir karar verdiğinizde ya da garip bir rüya gördüğünüzde unutmayın, bilinçaltınız her zaman iş başındadır ve gerçekliğinizi hiç hayal etmediğiniz şekillerde biçimlendirir.